Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nde bir önceki bölümde hayata dair gerçeklere başlamış ve hayatın bize sunduğu kavramlarla ilgili mücadelemizde dünyanın dört bir yanından katılan internet kullanıcılarının paylaşımları ekseninde genel yaşama ve başarı arayışına dair kriterlere bakmıştık. Hayatı nasıl kabullenmeliyiz? Hayatın değiştirebileceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz yönleri, yanları nedir? Bunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Baktık. Eğer dinleme fırsatınız olmadıysa lütfen o bölümü de bir dinleyin derim. Yani Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin tam başlığına uygun bir derleme olduğunu düşünüyorum. Peki bu hafta bu bölümde ne işleyeceğiz? Yine aynı başlığın ilişkiler alt başlığına bakacağız. İlişkiler konusundaki gerçekler nedir? Bilmemiz, kabullenmemiz, sürekli aklımızda tutmamız gereken şey nedir? Tabii ilişkiler dediğimizde sadece böyle sevgililik anlamındaki ilişkiler değil, sosyal yaşam içerisindeki iş ya da herhangi odaklı ilişkiler, ailemizle olan ilişkiler, bütün bunlara bakacağız karışık olarak. Başlayalım. Şimdi ilk tavsiyemiz, kusursuz eş diye bir şey yok. Bu arayışı bir kenara bırakmakta fayda var. Üstelik siz de onlardan biri değilsiniz. Yani siz de o kusurlu grubun içindesiniz. Ne siz kusursuz bir eş olabileceksiniz, ne de aradığınız o kusursuz eşi bulabileceksiniz. En başta hayata dair kabullenmemiz gereken bu olacak. Hani hayattaki en ne bileyim büyük bir aksilik yoksa en iyi anne kimdir? Bizim annemizdir. En iyi baba bizim babamızdır. En iyi hala bizim halamızdır falan. Yani böyle sürüp gider. Öyle midir? Değildir ama bizim için öyledir işte. Kimse buna itiraz edebilir mi? Hayır. Aynen bu mantıkla kabullenmemiz gereken şey kusursuz bir eş değiliz. Öyle bir eş de bulamayacağız. Dolayısıyla karşımızdaki de bizi kusurlarımızla kabul etmek zorunda. Biz de onu hani tırnak içerisinde kusur diyorum, yani kusur kabahat bellediğimiz şeyler insanın kendi doğasının gayet ne bileyim sıradan tabii uzantıları da olabilir. Ve bu sebepten dolayı yine ünlü düşünürümüz Şeyma Subaşı'nın da bahsettiği gibi pizza örneğiyle herkesin sizi sevmesi mümkün değil. Yani bu arayışı bir kenara bırakmakta fayda var. Senelerdir, yani tam olarak söylemek gerekirse aşağı yukarı tam neredeyse birkaç ay sonra otuzuncu yılımı dolduracağım ben medya sektöründe. otuz yıldır ben bir şeyler yazıyorum, anlatıyorum, konuşuyorum vesaire ve tabii ki insanlara, kitlelere yönelik böyle bir şeyler hazırlayınca birçok platformlarda sizinle ilgili bir şeyler yazılıyor, ediliyor. Örneğin bir televizyon programı yaptığınızda teorik olarak diyelim ki bir milyon kişi sizi seyreder.
Sonrasında sosyal medyada, efendim Ekşi Sözlük'te, bir forumda, orada burada her neyse veya programın iletişim kanallarından birinde birkaç tane eleştiri gelir. Biri der ki işte ya bu da ne böyle falan filan gibi moral bozucu, haset dolu bir şey söyler. Ve siz sizi bir milyon kişinin izleyip hiçbir şey söylemediğini anında unutuverip ya bak böyle bir şey dediler, acaba bu gerçekten böyle mi diye ona kilitlenir kalırsınız. Çünkü yaşama yönelik filtrelerimiz genellikle bizi sevenler, bizi kabul edenler özelinde değil, bizi sevmeyenler, hatta bizden nefret edenlere doğru çekiyor kendini. Yani aslında büyük bir çoğunlukla ilgili hiçbir problem yaşamadığımızın, sadece küçük bir kitleyle problem yaşadığımızı unutabiliyoruz. Üstelik bazı o küçük kitlenin içerisindeki bireylerin meselesinin aslen biz olmadığını da unutuyoruz. Yani bazı insanlar vardır, negatiftir, depresiftir, olumsuzdur, enerji emicidir. Ne olursa olsun her olayda karşısına kim çıkarsa, ne olursa olsun o kişi olaya olumsuz yanından bakar. Hep olumsuz bir dürtüyle, itkiyle yaklaşır. Bütün süreci oraya doğru çeker. Yani oradaki özne siz değilsinizdir. Onun hayata bakışı odur. O an karşısına siz çıkmışsınızdır ve nasibini siz almışsınızdır. Bir başkası olsaydı başkası bundan nasiplenecekti. Ve aynı şekilde unutmamız gereken şey, insanların bizim hakkımızda hatırlayacağı en önemli şey iyi davranış olacaktır. Yani hiç kimse kendisine iyi davranan bir kişiyi, bir insanı unutmaz. Bunun tam tersi de geçerlidir şüphesiz ama iyi davranış bir insanda bırakabileceğimiz en kolay, en ucuz, en bedava, en sonsuz sermayelerden birisi ve neden bu kadar mahrum bırakıyoruz çevremizi bundan, onu da ayrıca bir düşünmekte fayda var. Ve yine bu başlıkta unutulmaması gereken ayrıntıların başında geliyor. İlişkilerimiz hobi değil, yatırım. Yani biz öylesine, hani Jung'un o meşhur örneğindeydi yanlış hatırlamıyorsam, tren yolculuğunda, işte otobüs yolculuğunda yanınıza oturan, iki dakika önce hiç görmediğiniz, tanımadığınız birine bir anda pat diye en mahrem şeyleri anlatmaya başlarsınız ya, işte benim görümce de bana hallendi de bilmem ne de falan filan. Böyle bir sürü bir şeyler anlatırsın. Ve sonra dersin ki ya bu hiç oldu mu şimdi? Nasıl, niye bunu anlattım falan. Niye bu böyledir? Çünkü o hani tırnak içerisinde hobi ilişkidir işte. beş dakika önce yoktu, beş dakika sonra olmayacak ve sen o bir türlü kimseye anlatamadığın meseleyi birine anlatıyorsun. Bu arada deminden beri hani cümle içinde kurdum, kafamda dönüp duruyor şimdi arka planda. Görümce neydi onu da unuttum. Demin anlattığım senaryo sanıyorum pek zaten olabilecek bir şey de değildi. Görümce, erkeğin görümcesi olmuyordu değil mi? Evet, olmuyormuş, stüdyodan da hatırlattılar. Dolayısıyla böyle fantastik bir örnekte de zihninizde yer etmiş olmaktan dolayı mutlu ve gururluyum.
Sesli bir yayın için YouTube ekranınızı meşgul etmek istemem. Haddini Aşan Yaşam Rehberi tam haliyle podbee media nokta com ve bütün podcast platformlarında sizi bekliyor. Dinlemek için kullanabileceğiniz bağlantıları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler.